Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan mitinglerden bir tanesini de Erzurum'da gerçekleştirecek. Cumhurbaşkanı beş Mayıs'ta Erzurum'a gelecek.
Erzurum'da tarımı bir adım daha ileri taşıdık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on dört Mayıs mesajını bu kez Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan verecek. beş Mayıs Cuma günü gerçekleştirilecek olan miting Olimpiyat Parkı karşısındaki yeni miting alanında yapılacak. Bu kapsamda miting alanında ve kentte hazırlıklar devam ediyor. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı büyük bir coşkuyla ağırlayacaklarını söyledi. yediden yetmişe herkesi mitinge davet etti.
Cumhurbaşkanımız, misafirimiz Erzurum'a teşrif ediyor. Artık büyük bir coşkuyla onu burada ağırlayacağız. Yeni yeni de projeler inşallah bekliyoruz ve şehrimizde Sayın Cumhurbaşkanımızı ağırlayacağız. Çoluk çocuk, yaşlı genç demeden herkesi buradan davet ediyorum. Çünkü büyük devlet adamını, büyük lideri burada ağırlayacağız.
AK Parti Erzurum İl Başkanı Avukat İbrahim Küçükoğlu da Dadaşları bu büyük buluşmaya çağırdı.
Göz bebeğimiz, liderimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, eser siyasetinin bir örneği olan bu alanda beş Mayıs'ta inşallah siz değerli kıymetli hemşehrilerimizle birlikte olacaktır. Bu vesileyle beş Mayıs'ta yapacağımız şahlanış mitingine hepinizi davet ediyorum. Yaklaşık dört ay önce Sayın Cumhurbaşkanımızı burada yüz yirmi bin kişiyle ağırlamıştık. İnşallah beş Mayıs'ta da Sayın Cumhurbaşkanımızı Cumhur İttifakı ortaklarımızla birlikte en güzel şekilde ağırlayacağımıza inancım tamdır.